Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine tek sıradan ve boncuklu bir model hazırladım. Yine güzel ve kolay bir model hazırladım sizlere arkadaşlar. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu iki rengi tercih ettim. İpimin rengi su yeşili ve boncuk da açık şeker pembesi arkadaşlar. Ben bu modeli sizlere anlatmak amacıyla bu ikisini tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanın zemininden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve boncuğu da istediğiniz renkten seçip yapabilirsiniz. Yine kolay ve tek sıradan oluşan bir model hazırladım sizlere. Ve videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve zili de aktif hale getirseniz attığım videolardan da haberdar olursunuz. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara arkadaşlar. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Siz Size tavsiyem yirmi iki ile yapmanızdır arkadaşlar. Boncuklu modellere yirmi iki numara daha güzel gidiyor. Benim elim yirmi bir numaraya yatkın olduğundan dolayı ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum ben arkadaşlar. Şimdi hemen yapım aşamasına geçiyorum. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de böyle bir model. Gördüğünüz gibi gerçekten hem kolay hem güzel duran bir model. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Dediğim gibi sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum arkadaşlar. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. yedi kez ilerleyeceğim arkadaşlar. üç tane zincir çekerek ve bu yedi oldu. yedi kez ilerledikten sonra yedi tane zincir çekip yuvayı oluşturacağım. Ve bu yedi modeli ters çevirdim ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim ve bir kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve iki, iki çekerek ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekerek üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Yaprağını anlatıyorum şu anda. Ve iki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım yeniden ve iki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez dolayacağım ve yine dörtlü trabzan yapacağım.
Ardından bir, iki, üç, dört, beş, şöyle şunları alayım. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane zincir yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Yaprağını yapmış oldum. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Ardından şöyle altı tane boncuk bırakıyorum arkadaşlar. Ve altı tane boncuğu kapattıktan sonra bir tane zincir çektim ve şimdi bir tane boncuk bırakıyorum. Ve bir tane boncuğu da kapattıktan sonra bir zincir çektim yeniden ve bir tane boncuğu altı tane zincirin göbeğine yerleştireceğim arkadaşlar. Şöyle arkadan tabiri caizse ve yukarıdan altı sağda, pardon üçü sağda, üçü solda kalacak şekilde şöyle yukarıdan giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. İlkini yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle her bir motifimizde iki tane var. Tekrardan beş zincir çekiyorum ve şimdi beş zincir çektikten sonra altı tane boncuk bırakacağım arkadaşlar. altı tane boncuğu kapattıktan sonra işlem aynı ve bir zincir. Şimdi de bir tane boncuk bırakacağım. Ve bir boncuk kapattıktan sonra yine bir zincir çektikten sonra bir boncuğu arkadan şöyle altı tane boncuğumuzun göbeğine yerleştiriyoruz. Ve tepeden giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra beş tane zincir çekip yeniden yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve üç zincir çekip tığlamada sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Bir tane daha anlatacağım sizlere. Şöyle göstereyim. Bu arada evet arkadaşlar. Şöyle ilkini yapmış oldum. Hemen üç tane zincir çekip sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. yedi kez ilerleyeceğim yine.
yedi kez ilerledikten sonra yedi tane zincir çekip yuvayı oluşturuyorum. Ve modeli ters çevirdim. Hemen sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim. Ve bir kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıp ikişer çekerek ikili trabzan yaptım. Yaprağını yapıyorum. Yine işlem aynı, aynı şekilde yapacağız. Ve şimdi ikişer çekerek üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar. Ve iki kez doladıktan sonra yeniden giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. İki kez doladım, yine giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve şimdi on tane zincir çekiyorum ve on yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi beş tane zincir çekiyorum ve beş. Şimdi altı tane boncuk bırakacağım. altı tane boncuğu yine aynı şekilde öncelikle kapatıyorum. Ve ardından bir tane zincir, yine bir tane boncuk bıraktım. Ve bir boncuğu da kapattıktan sonra yine bir zincir ve yine işlem aynı aynı şekilde bir tane zinciri göbeğe yerleştirdikten sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan beş zincir çekiyorum ve ardından altı tane boncuk bırakacağım arkadaşlar. Ve yine altı boncuk kapattıktan sonra bir tane zincir çekip tekrardan bir tane boncuk bıraktım ve onu da kapattıktan sonra yine bir zincir ve yine aynı şekilde bir zincir, bir boncuğu altı boncuğun göbeğine yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle arkadan getirerek şöyle yerleştirdikten sonra sık iğne ile kapattım ve beş zincir çekip yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Ardından üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum. Modelimiz bu kadar. Böyle devam ediyor. Yine yedi kez ilerledikten sonra yedi tane zincir çekip yuvayı oluşturup devam ediyoruz. Bugünkü modelimiz de bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi elimle düzeltmem lazım. Modelimiz şu anda ütüsüz. Tüm modellerde olduğu gibi boncuklu modellerde de aynı şekilde tersten nemli bir bezle ütülüyoruz. Şöyle elimle düzeltmem lazım arkadaşlar. Bugünkü modelimiz de bu kadar. Sizinle birlikte iki tane motifini yapmış oldum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Çok kolay ve güzel duran bir model. Bugünkü videomuz bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.